Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
yirmi üç Temmuz sabahından herkese günaydın. Ee, bir sabah infosu'yla daha e, birlikteyiz. E, borsa tarafında hafif nazlı, hafif tempolu olsa da e, yükseliş eğilimi devam ediyor. üç yüz otuz üç dolar seviyesinde borsa endeksini e, kapatmış olduk. on bir bin yüz yetmiş iki <clears throat> BIST yüz seviyesi. E, dün itibariyle de bilanço dönemini e, başlatmış olduk. Enflasyon muhasebesi sebebiyle bilanço dönemleri bir miktar zaman alıyor, uzun sürebiliyor. E, enflasyon muhasebesi uygulanan, uygulanmayan şirketlerin e, son bildiri tarihleri farklı. E, bugün e, P P K e, gündemimizde e, olacak. E, daha doğrusu bugün daha çok e, kısa tutup e, hisse odaklı gideceğim ama e, P P K ile alakalı olarak e, neler olabileceğiyle ilgili biraz konuşmaya çalışalım. Şimdi burada E, Salı günü, aslında Perşembe günleri olurdu e, para politikası kurulu kararları ama e, Perşembe günü e, Merkez Bankası Başkanı'nın programı sebebiyle Salı'ya alınmış oldu. E, tabii ki faiz konusunda bir e, soru işareti pek yok açıkçası. Beklentiler e, faizin e, sabit kalması yönünde olmakla birlikte e, burada verilecek yön ve mesaj tarafı e, önem arz ediyor. E, gelen son enflasyon verisiyle birlikte aylık enflasyon Haziran ayında düşük gelmişti. E, faiz indirimi oluşabilir beklentisi oluştu piyasa tarafında ve burada işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları şirketlerinde ve inşaat şirketlerinde pozitif fiyatlama gördük. Hatta burada bir trend oluşumu olduğunu, bir momentum olduğunu e, söyleyebiliriz şu an için. E, yukarı yönlü trend orada e, sürülüyor. Açıkçası e, bu konuda sıkılığın ne kadar devam edebileceğine dair veya eğer olacaksa bir faiz indirimi gündemde var mı, planlanıyor mu? E, bu faiz indiriminin ne zaman olabileceğine dair mesajları e, metinde e, yakalamaya çalışacağız açıkçası. Şimdi burada e, ekran başında olmak, eğer bu işte gayrimenkuller, inşaatlar, e, e, inşaat veya e, biraz daha parasal genişleme, faiz inmesinden pozitif etkilenen sektörlerde e, pozisyonunuz varsa e, mantıklı olabilir saat iki civarında. E, burada benim beklentim açıkçası biraz şaşırtma durumu oluşabilir, bir düzeltme durumu gerçekleşebilir bu primlenmiş sektörlerde. Neden diye sorarsanız daha yeni sıkılaşmanın fazlasına yönelik bir düzenleme geldi orada.
e, kredi musluklarının daha da kısılması ile ilgili e, bir büyüme konusunda B D D K tarafından bankalara sınırlandırma getirildi. Aylık yüzde ikiden yüzde bir buçuğa sınırlama geldi burada. E, burada kısılmanın devam edeceği ortamda ben mesajın işte para politikasının sıkılığa devam edeceğini düşünüyoruz e, ve e, değerlendiriyoruz. Buradan sonra da net bir şekilde emin olmadan enflasyon düştüğünü e, bize emin olmamızı sağlayacak verileri almadan burada sıkılığı korumaya devam edeceğiz. Hatta gerekirse e, artırmaya devam edebiliriz gibi bir mesaj gelebilir. Sonuç alıyoruz derler muhtemelen. E, bunun devamının gelmesini bekliyoruz gibi bir e, mesaj çıkmasını bekliyorum. Ben kendi adıma burada da e, sıkılık işte daha bir uzun süre daha devam edebilecek gibi bir mesaj gelirse işte gayrimenkul şirketleri, e, inşaat şirketlerinde bir miktar realizasyon gelme ihtimali olabilir. E tabii yanılabilme ihtimali de var. Burada belki sonuca ulaşıyoruz. E, yurt dışında da gevşemeler var. E, biz e, olumlu verileri almamız halinde e, belki aldığımız bu makro ihtiyati tedbirleri gevşemeye yönelik e, değerlendirmeler yapabiliriz minimalinde bir mesaj gelirse de. O zaman da e, primlenmeler devam edebilir. Buradaki momentum iyice güçlenir. E, o yüzden metnin çıktığı anda e, burada e, olan biteni okumak önemli olacak açıkçası. Saat iki e, önemli bir e, saat. <clears throat> Para politikası, e, faiz kararı, yani faizin ne olacağı konusunda pek bir şüphe yok ama ileri yönelik yönlendirmeler e, önemli olacak açıkçası. Yani bunları konuşabiliyor olmak da e, sevindirici açıkçası. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde Merkez Bankası işte toplantıları e, pek es-, mercek altına al-, alınmazdı. Özellikle işte aşırı gevşek e, ve düşük faiz uygulanan dönemde e, yapabileceği yönlendirmeler e, pek hani gerçekçi bulunmadığı için pek ilgilenmez piyasa ama bugünlerde ne söyleyecek, ne yönü doğru e, bizi yönlendirecek diye e, dikkatle bir şekilde kelime kelime takip ediyoruz. E, tıpkı gelişen ülkelerde e, olduğu gibi bu da yani sevindirici bir durum tabii ki e, bizim piyasamız adına şeklinde e, yorumlamış olalım bu tarafı. Dediğim gibi yani işte hemen enflasyon verisi geldikten sonra e, Merkez Bankası Başkanı Karahan demişti ki e, tek bir veriyle bu değerlendirme yapmak doğru olmaz. Henüz enflasyonu kontrol altına alma konusunda alacak yolumuz var. E, biz sıkılığı devam ettireceğiz şeklinde bir açıklama yapmıştı orada e, piyasada faiz indirim beklentisi oluştuğu anda. E, bunun, e, bu tarz söylemin e, devamının gelmesini beklediğimi kendi adıma söyleyeyim ama her zaman yanılma payı e, olabiliyor. O yüzden yakından takip etmeyi önerdiğimi e, hatırlat, hatırlatmak isterim. E, dün e, T A V Havalimanları'nın e, bilançosunu aldık. E, güzel bir bilançoyla e, bilanço dönemine başlangıç yaptığımızı e, söyleyebiliriz. T A V Havalimanları burada gerçekten havacılık sektörünün yıldızı olmaya devam ediyor. Kendileri de sunumlarında yılbaşından beri en iyi getiriyi sağlayan e, BIST yüz içindeki hisse senedi olduklarına vurguyu yapmışlar. Gerçekten e, hisse fiyatındaki bu primlenmeyi de e, hakkını veren bir bilanço geldi. T A V tarafı ilk çeyrekte zaten e, kar etmeyi başarmıştı. E, düşük sezonlar biraz zararla veya e, yok gibi bir karla gelebiliyordu T A V tarafında. Buradan sonra biraz karlılık oluşmaya başladı. E, bu e, bence olumlu bir gelişme. E, buradan sonra net kar kalemi biraz daha kuvvetleniyor olacak. Tabii orada e, finansman e, gelirlerinin oluşabilmeye başlaması, net faiz giderlerinin azalmasıyla birlikte e, işte FAVÖK'ten net kâra e, bir kar kalabilmiş oldu. Henüz e, işte Antalya gibi, Ankara gibi yüzde ellinin altında olan ortaklıklardan e, kar çok kuvvetli bir şekilde gelemiyor ama iki bin yirmi beş ve sonrasında burada dipte net kar kalemine de e, katkı sağlanması bekleniyor T A V tarafında. Beklentilerini e, gelir tablosu tarafında sabit tutmuşlar. E, net borç tarafı e, biraz stabil kaldığı için, yatay kaldığı için e, muhtemelen e, diye söyleyeyim daha doğrusu orada yatırım beklentilerinde işte otuz milyon euro gibi o bandı yukarıya e, çekmiş T A V Havalimanları tarafı. Burada yatırımlar devam ediyor zaten. Hikayeyi biz <clears throat> T A V konusundaki e, hedef fiyatımızı revize ettiğimizde e, raporumuzda da belirtmiştik. Almatı tarafında işte kapasite genişleme Haziran'da başladı. Oradan çok kuvvetli bir katkı geliyor FAVÖK tarafından. Antalya iki bin yirmi beş ilk çeyrekte başlayacak. Ankara iki bin yirmi beş son çeyrekte e, başlayacak. E, burada işte çeyreklik dört buçuk e, e, milyarlık bir e, FAVÖK var. Euro bazlı da bakacak olursak Euro çalışıyor şirket. yüz otuz milyonluk bir e, Euro, yüz otuz milyon euroluk bir FAVÖK var. yetmiş iki milyon euroluk bir e, net kar rakamı var. E, marjlar net karda biraz daha işte iki üç puan toparlanmakla birlikte FAVÖK tarafında biraz yatay kalmış. İkinci çeyrek için e, gayet kuvvetli bir görünüm olduğunu e, söyleyebiliriz. Burada çeyreklik net kar marjı tarafı işte on yedi nokta elli iki olarak gerçekleşmiş. E, geçtiğimiz yılın ikinci çeyreğinde yüzde on ikilik bir e, net kar marjı tara-, e, söz konusuydu. Burada da güzel bir toparlanma var. E, tabii ki şimdi hisse senedinin yılbaşından beri elde ettiği e, primlenme de ortada. Şimdi bu fiyatların içinde var mı? Hala ucuzluk devam ediyor mu gibi bir şekilde değerlendirme yapacak olursak. Evet, çarpanlar ortalamalara göre biraz yüksek. E, T A V tarafında hani gelen bilanço fiyatı teyit etti gibi bir şekilde yorum yapabilirim belki. E, ama e, yılın kalanında benim tahminim T A V biraz daha yüksek çarpanlarla fiyatlanıyor olacaktır. Çünkü az önce bahsettiğim gibi iki bin yirmi beş yılında asıl büyüme hikayesi e, gerçekleşiyor olacak. Asıl yatırımların devreye alındığı yıl iki bin yirmi beş yılı olacak. Oradaki beklentinin de piyasa tarafından işte iki bin yirmi dört yılı boyunca satın alınabileceğini ve iki bin yirmi dört yılından gelen iyi bilançolarla birlikte o çarpanların biraz daha yüksek kalmasının e, aklanabileceğini düşündüğümü söyleyebilirim. Burada net borç tarafına dikkat ediyordum. Daha çok e, yüksek borçlu bir şirket. Bu yüksek yatırımlarını tabii ki finanse etme ihtiyacı var. E, sürekli işte tahvil ihraç ediyorlar. Net borç FAVÖK oranı üç seviyesinde. E, net borcun yatay kalıp bir taraftan da işte e, işletme sermayesinden nakit akışlarının e, kuvvetli gitmeye devam etmesi ve üçüncü çeyrekte değiliz. Yani yüksek sezonda değiliz. Buna rağmen orada sağlıklı bir görünümün devam etmesi hoşuma gitti açıkçası. T A V tarafında risk tarafı e, net borç e, kalemiydi e, diye özetleyebilirim o tarafı. Biz de zaten raporumuzda bunları öngörmüştük. E, hedef fiyatımızı yukarı doğru revize ederken üç yüz doksan altı liralık e, bir hedef fiyatımız geçerli olduğunu T A V tarafında hatırlatmak isterim. E, bilanço döneminin e, siftahıyla ilgili de böyle bir giriş yaptıktan sonra hızlıca e, sizin sorularınıza geçmek istiyorum. Oğuzhan Bey, Sasa ile ilgili ayrıntılı yorum yapabilir misiniz? Bedelsiz bu hafta açıklanır. Bu hafta nasıl olur? Tabii Sasa'yı konuşalım. Detay istediniz. Şuradan notlarımı da açacağım. O yüzden bir saniye e, rica ediyorum sizden. <clears throat> e, Sasa tarafında bir süredir yatay seyir e, var. Açıkçası orada tekrardan e, beklentim oluşmaya başladığını e, fırsat buldukça bahsediyordum burada. E, özellikle işte daha önce dediğim gibi burada Adana tarafında, Yumurtalık tarafında yatırımların artık devreye girmesi ve e, yapılan yatırımların meyvesini yenme dönemi e, Sasa tarafında e, başlıyor. İşte iki bin yirmi üç yılında, yani Sasa iki bin yirmi iki ve öncesinde çok ciddi bir şekilde fiyatlanmıştı. İşte gelecekte elde edebileceği karlar e, ve büyümeler e, erkenden fiyatlanmıştı. Yüksek çarpanlar vardı. iki bin yirmi üç yılında e, bu yüksek borçlulukla tabii ki bunlar e, finanse edildi. Yüksek borçluğa rağmen ciro büyüyemeyince Sasa tarafı e, çok baskılanmaya başlamıştı. O iki bin yirmi ikinin sonundaki düzeltmeden beri e, tabii iki bin yirmi üçte borsanın tümünün yükselmesi biraz yükseldi ama biraz geride kalmaya başlamıştı Sasa. Şimdi gelen, e, önceki gelen bilançoyla birlikte yatırımcı sunumlarında bahsettiler. Bu P T A, M T R, Elyaf ve C I P S tesisleri devreye alınıyor. E, bunların ciddi katkıları olacak e, önümüzdeki süreçte e, Sasa için. Mesela e, P T A tesisinin e, burada katkısının bin, e, bin beş yüz milyon, e, bir, bin beş yüz milyon dolarlık e, katkısı olması bekleniyor. M T R tesisinin yüz elli milyon dolarlık katkısı olması bekleniyor. Elyaf tesisine dört yüz milyon dolarlık e, ciroya katkısının olması e, bekleniyor burada. E, tabii P T A tesisi işte Sasa kendi maliyetini karşılayabileceği için FAVÖK tarafında iki yüz iki yüz elli milyon dolarlık e, ek katkı sağlayacak burada. E, bunu düşününce işte Sasa'nın cirosu dolar bazlı e, tekrardan ikiye katlanma kapasitesine ulaşabilecek e, gibi bir durumu var. E, piyasa tarafında henüz fiyatlanmaya başlamadı. Bu e, bilançoda bunlara ciro, FAVÖK ve e, işte marjlarda toparlanma şeklinde gördükçe tekrardan bir hareketlenme olabileceğini tahmin ediyorum ben. E, Sasa tarafında şu an için dediğim gibi biraz e, durağan seyrediyor, yatay gidiyor. Bedelsiz sormuştunuz ama bedelsiz pek e, artık eskisi gibi e, pozitif fiyatlamaya tabi olmuyor piyasada yani. E, aslında biz bunu hep söylüyorduk. Bedelsiz haberi gelince hisse fiyatları böyle bir hareketleniyordu, tempolanıyordu. E, ama bedelsiz sermaye artırımı yani evet bazı sermayesini güçlendirmek gibi katkıları olmakla birlikte şirkete içsel değer yaratan, şirketin değerini yükselten bir durum değildir. E, piyasada işte günün birinde normale yaklaşıyor. Artık bedelsiz haberlere e, pek pozitif fiyatlanmıyor diye orada söylemiş olalım. Sasa'da burada e, görünüm olarak baktığımızda kırk iki buçuk, kırk ikinin pek altına gelmesini e, beklemediğimi söyleyebilirim. E, bu bilanço döneminde yatırımlarla alakalı olarak yani henüz e, tamamı devreye girmeyecek ama iyileşme görürsek de o canlılık başlayabilir. Biraz daha sabır e, gerektiriyordur. E, belki evet e, az konuştuğum hisselere gitmeye çalışacağım buradan sonra. Astor tarafını konuştum, Yüksel'i konuştum. Indes bilgisayar. Tabii Indes'e bakalım. Şimdi Indes'te de hareketlilik e, Apple iş ortaklığıyla başlamıştı Indes'te. E, Apple'ın distribütörlüğünü aldıktan sonra e, hisse fiyatı e, orada bir hareketlendi ama ardından e, tekrardan bir baskı aldı. E, Apple'ın ürünlerinin distribütörlüğünü yapıyor olacak Indes e, tarafı. Tabii şimdi değerleme açısından bakınca e, çarpanlar fena değil. on F K, bir F D, e, iki F D FAVÖK olunca aslında e, biraz ucuzlamış da e, hisse senedi burada baktığımız zaman. E, ben biraz bu perakendecilik iş modelini e, şu an içinde bulunduğumuz konjonktürde pek beğenmiyordum. Özellikle Indes tarafı e, vade konusunda taviz veren bir şirket olduğu için yani işte siz bir ürünü distribütörlük yapıyorsunuz, bir ürün alıyorsunuz, müşteriye satıyorsunuz. Hem alırken de e, aradaki vade farkını öde- ödeyip hem de satarken de daha geç tahsilatı almak gibi yollara gidebiliyorlar müşteri ilişkilerini korumak için. İşte faizin yüksek olduğu, finansmanın dar olduğu ortamda pek tercih etmiyordum. Özellikle enflasyon muhasebesi de marjları daraltıyordu ama işte Apple'la distribütörlük gibi ekstra iş hacmini büyütecek bir e, durum devreye girdiği noktada da dengeler e, değişebiliyor. Burada indeksin e, pek momentum henüz oluşamadı ama e, biraz yukarı yönlü trendde oluşmak üzere gibi sekiz liranın altına pek gelmez gibi. Burada bir iki yüz günlük hareketli ortalamasından iki kere e, dönmüş e, indeks, indeks bilgisayar tarafı. Yani piyasada iyi olursa tekrardan e, on liralara doğru e, bir canlanma olmasını e, bekleyebiliriz. E, Koç Holding bakabilir misiniz? Tabii bayağıdır konuşmuyordum. Koç Holding tarafında iştiraklerle ilgili bir rapor gelmesiyle birlikte orada e, tabii çok güçlü gelmeyen e, getiri potansiyelleri vardı. Biraz durağanlık etkisi e, yaratmış oldu burada. E, Koç tarafı biraz yataya bağladı. Yani işte şeyden beri, Yapı Kredi ile alakalı haberler geçtiğinden beri ve sonra işte bilanço e, zayıf geldiğinden beri bir sert düzeltmesi olmuştu. O zamandan beri pek e, toparlayamadı Koç Holding tarafı. Yani bilançodaki zayıflığın sebebi de bankalara enflasyon muhasebesi holding yapısı içinde uygulanması. Bu böyle olmaya devam edecek önümüzdeki süreçte ama e, büyük yapılar olması, likit olmaları sebebiyle ben işte bankalara biraz şey bakmak, ay, holdinglere biraz işte yabancı ilgisi devam edecek mi, yabancı alacak mı, satacak mı şeklinde bakmak lazım diye düşünüyorum. E, işte Mayıs ayı bittiğinden beri e, zaten yabancının çıkış ol, çıkışta olmasıyla birlikte alım yaptığı zaman da zayıf bir alımda olduğunu aslında biraz görüyoruz. Evet, varlık gösteriyorlar ama hem satıcılık yönünde hem de alıcılık yönünde böyle çok net e, bir e, agresif bir yön söz konusu değil. E, bu da işte holdingler tarafında biraz e, yataylığa veya işte bankalardaki o volatiliteye e, sebep e, oluyor. Buradan sonra dediğim gibi yaptığımız değerlendirmelerde hep böyle C D S'in daha da aşağı gelebileceğini, not artımlarının fazlasının gelebileceğini, bunun fiyatlanacağını tahmin ettiğimizi e, söylüyoruz. E, bununla alakalı olarak da e, zaman içinde işte iki kademe daha e, yukarıda olan işte Brezilya gibi, Güney Afrika gibi ülkelerle eşlenik e, olarak değerlendirilmemiz daha makul olacaktır e, diye e, yorumumuzu yapıyoruz. Bu da işte C D S'in e, onların C D S'ine baktığımız zaman Türkiye'nin de işte yüz elli iki yüzler seviyesine gelmesi e, gayet makul e, görünüyor onların e, C D S fiyatlamasına baktığımız zaman. E, bu da e, işte bankaların, holdinglerin döviz bazlı daha da yukarıda fiyatlanması anlamına gelecektir. Şu an için biraz e, Koç Holding'de momentum zayıf. E, tekrardan iki yüz altmış üç buçukta e, bir dirençle karşılaşması muhtemel görünüyor. Şu an için bir e, yön arayışı içinde, yani iki yüz yirminin de pek altına gelmesini Koç Holding tarafında e, beklemem. Ülker çok konuştum ama çok kısaca geçeyim. Yani e, orada bir yabancı aracı kurumundan gelen e, kar tahmininin düşük olmasıyla birlikte bir e, bir süredir negatif gidiyor e, Ülker tarafı. E, yani şirketten gelen e, yönlendirmeler dahilinde ben aslında biraz daha iyi kar gelmesini bekliyorum ama biraz da temkinli olmak lazım. Orada pozisyon değişikliği yapılmasını pek şimdilik önermiyorum. E, düşüşün sebebi aslında biraz yabancı aracı kurumlardan gelen değerlendirmeler bizim piyasada fiyatlanıyor. Yanılabildiklerini de tekrardan hatırlatmak isterim ama dikkatli bir şekilde izlemek lazım e, diye çok kısaca o tarafa değinmiş olayım. Oyak Çimento soruldu. Çimento şirketlerinde de işte yayının başında bahsettim. E, bir hareketlenme bir süredir var. Özellikle Çimsa tarafı iyi. Oyak Çimento da gayet iyi gidiyor. E, buradaki hareketliliğin faiz indirimi beklentisi olduğunu düşünüyorum. Zaten işte iki bin yirmi üç bittiğinden beri de bilançolarda zayıflık olduğu için iyice geride kalmışlardı. İşte buraya para girince o e, biriken enerjiyle birlikte yükseliş hızlı oluyor. Şu an için pozitif trend e, gayet kuvvetli Oyak Çimento tarafında. Ama ben e, temel anlamda öngörü olarak henüz biraz erken olduğunu düşünüyordum. Bugünkü Merkez Bankası tarafında da e, sıkılığın net bir şekilde, uzun bir şekilde kalıcı olabileceğine dair bir mesaj gelmesi halinde bir düzeltme gerçekleşebilir çimento, beton, e, G Y O inşaat e, şirketleri için. O tarafı yakından takip etmek lazım. E, Oyak Çimento'da şu an için ama e, işte trend olarak olumlu bir görünüm e, var. Burada yetmiş dört yetmiş seviyesi ve altmış sekiz otuz seviyesi yakından izlenebilir diye özetlemiş olalım. E, Ereğli Demirçelik. <clears throat> Ereğli'de de e, altın madeni haberinin gelmesinin öncesinden beri aslında pozitif e, fiyatlama durumu vardı. E, aslında burası da küreselde e, faiz e, indirimi beklentisi biraz fiyatlıyor. Yani döngüsel şirketlerin genelinde bir işte e, Haziran başladığından beri e, pozitif fiyatlama söz konusu. Ereğli biraz daha tempolu gidiyor. İşte diğer demir çelik şirketlerinde de e, bu fiyatlamayı görüyoruz. E, yani altın madeni haberi de biraz piyasada konuşulmaya başlanmıştı. İçinde e, bulunan e, değerlerle alakalı olarak. Bunun kapıda geldi. O gün e, işte biraz realize olduktan sonra pozitif gitmeye devam etti. Ereğli tarafına giren e, çok e, net bir para girişi söz konusu açıkçası. E, son günlerde endeksin en çok hacim yapan e, hissesi. Ben temel anlamda hala e, Çin tarafı toparlanmakta sorun yaşadığı için e, kar etmekte zorlanacaklarını, aynı zamanda bu S K D M'den dolayı e, yüksek finansman maliyetine girme sebebiyle Ereğli'nin problem yaşayacağını düşünüyorum. Ama şu an bir momentum oluşmuş durumda açıkçası. Evet, karlılıklar pek iyi gitmeyebilir ama e, uzun süredir iyi kâr edememe sebebiyle çok geride kalmıştı. Çok ciddi ucuzlamıştı. E, böyle bir durum olduğu zaman e, enerji birikmesi, bir beklenti oluştuğu zaman böyle e, güçlü bir trend oluşumuna sebep olabiliyor. E, trendi sürmek e, mantıklı olabilir. Burada elli üç on yedi seviyesi e, izlenebilir altta diye e, kısaca yorumlamış oldum. Bir sürü T A V sorusu gelmiş. Yayının başında e, ilk bilanço olduğu için biraz bilanço değerlendirmesiyle e, başlatmıştım yayını. E, konuşmadığım bir şeye bakmaya çalışıyorum. Son bir hisse daha alıp e, kapatacağım. Evet, katmerciler tarafına bakalım. Şimdi e, savunma sanayi ile ilgili daha önce de görüşlerimi belirtmiştim. Katmerciler yani karlılık da zayıf olduğu için biraz pahalı e, diyebileceğim bir şirket. E, daha doğrusu işte net kar rakamı bazı kuvvetlendirmediği için orada F K iki yüz on üç gözüküyor. F D F Haber'de e, elli seksen. E, tabii burada net borç oranında yani aslında çok çok yüksek değil ama e, kar konusunda geçmişteki karlarını yakalayamadıkları için biraz e, çarpanları yüksek giden bir şirket diye söyleyebilirim. Ama burayı e, savunma sanayi teması e, besliyor. İşte Aselsan'da da hareketlenmeler görmeye başladık. Altınay tarafı da iyiydi. Otokar'da da hareketlenme var. E, yani işte iki bin yirmi üçün sonu ve iki bin yirmi dört itibariyle burada e, savunma sanayi şirketlerinin iyi iş yapabileceğini düşündüğümüzü burada bahsediyorum. Biz zaten Aselsan raporumuzda da e, buradan bahsetmiştik. Dünyada e, bu bütçeler e, hükümetler tarafından savunma sanayi bütçeleri iyice artırıldı. E, işte G D P'ye, gayri safi yurt içi hasılaya oranla e, yapılan savunma harcamalarının e, eşikleri yukarıya çekildi. Türkiye'de bunlardan birisi. Hem de bu bölgede de ihracat kanalı yani e, katmerciler için geçerli olmasa da çok fazla e, bölgede de buraya para akıtılıyor açıkçası. Ve savunma sanayi işleri daha çok böyle e, nasıl diyeyim e, bir proje başlar, bunun gelire dönüşmesi de böyle iki üç yıla, dört yıla, beş yıla yayılır. O yüzden aslında e, biraz daha gecikmeli, kademeli bir şekilde gelire dönüşme etkisini daha yeni yeni hissetmeye başladık savunma sanayinde. Piyasada bunun biraz e, fiyatlanmaya başladığını e, düşünüyorum. Katmer tarafında üç seviyesi burada biraz destek olmuş. Buradan dönmesini e, beklerim açıkçası. Olmazsa iki yetmiş seviyesi ikinci destek olarak izlenebilir. Şu an için yukarı yönlü trend e, oluşmuş durumda. En son Anadolu Sigorta'yı gördüm. Uzun zamandır konuşmuyorduk. E, bir orada e, update yapmış olalım. E, yani sigorta şirketlerinde daha önceden beğendiğimi söylerken işte üçüncü çeyreğe doğru e, biraz orada momentumun bozulabileceğini e, bahsediyorduk. Neden? İşte önümüzdeki yıl enflasyon muhasebesi uygulanacak ve E, enflasyon muhasebesi e, uygulanmasıyla orada karlar çok zayıf gözükecek ve yani o bilançolar gelmeden buradan çıkışlar e, gerçekleşecektir diye söylüyorduk. E, biraz erken olmak suretiyle işte enflasyon verisinin düşük gelmesi ve faizin inebileceği beklentisiyle birlikte sigorta şirketlerinde bir satış gelmişti. Türkiye Sigorta'da da bunun benzerini görüyorduk. E, yani bilançolarda karlılıklar iyi gelmeye devam edecektir ama biraz daha erkenden e, fiyatlama e, durumu söz konusu gibi gözüküyor. Anadolu Sigorta'da da yataya bağlamış durumda şu haliyle e, yön arayışı gibi değerlendirilebilir ama biraz yatay seyri e, devam edecek gibi düşündüğümü söyleyebilirim. Özellikle artık burada yavaş yavaş çıkış vaktinin yaklaşıldığı piyasa tarafında e, hissediliyor e, gibi. Şimdi ikinci çeyrekle alakalı beklentiler de geliyor. İlk çeyrekten biraz daha az olması e, yönünde olması da biraz e, orada hızı e, ivmeyi kesiyor e, sigorta şirketleri tarafında. E, ben yine ikinci çeyreğin kuvvetli geleceğini tahmin ediyorum. Burada hasar prim oranı, yani sigorta şirketlerinin karını tahmin etmek çok zordur ama e, hasar prim oranlarının iyileşmesi sebebiyle daha da fazla, daha da az karşılık ayrılacağı için e, karın güçlü gelmeye devam edebileceğini düşünüyorum. E, belki e, o iyi bilanço gelirse tekrardan böyle bir yukarı deneme yapar. yüz yirmilere yaklaşmayı düşünebilir. E, yani yüz yirmilere yaklaşabilir hisse senedi ama oradaki hikayede e, yavaş yavaş sona yaklaşıyor diye düşündüğümü özetlemiş olalım. E, burada da yayınımızı bugün bitirmiş olalım. Herkese e, iyi seanslar diliyorum.
Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde. Infox, Infox.